Hemen bakalım Discord'umuzdan bakalım açıklayacak birisi var mı? Şöyle Discord'umuza giriş yaptım. Ekranımı vereyim. Ee, Discord'umda şöyle bakalım. Sorun çözme odasını açıklayabilirler. Alo.
Alo.
Arkadaşlar şimdi bu e, Twitch'e yeni gelen bu olay nedir acaba? Herkes çünkü aboneliği yeniliyor falan, anlayamadım ben.
Nasıl yani?
Bir aboneyi birleştirip güzel bir şey oluyor abi.
Evet. Bilmiyoruz yani. Anladım. Evet,
Biz, biz böyleyiz abi, biz böyleyiz.
İyi bakın abi kendinize. Sorun çözdünüz mü?
Teşekkürler. Ee, çözüyoruz.
Kavga etmeyin.
Arkadaşlar benim Discord teklemeye başladı da bunu nasıl çözebiliriz ya?
Discord'u güncelleyebilirsiniz.
Kapat aç düzelecek.
Discord'u günce- nasıl güncelleyeceğim?
Hemen hemen bak, hemen burada toplandık. Ee, sorunlar ne abi? Sorununuzu anlatın, hemen burada çözelim.
Kemal benim Discord tekliyor abi.
Kemal.
Bunu nasıl çözeceğiz ya?
Abi.
Kemal bir şey diyeyim mi? Ben sorunumu anlatırsam olmaz.
Çok mu özel?
Lan siz burayı duygusal sorunlar için mi kullanıyorsunuz? Lan burası
Yok, Discord'la ilgili bu arada gerçekten de ama olmaz.
Arkadaşlar bak burası valla Discord'la ilgili bir şey.
Adam gelmiş geçen abi kızdan ayrıldım ne yapmalıyım diyor ya.
Öyle olmaz, öyle olmaz. Bak sorun çözme şey diye giriyorlar değil mi? Bana sorun bana.
Bana sorun, bana.
Öyle değil oğlum. Öyle bir şey değil bak arkadaşlar.
Bana en çok, en çok bana soracaksınız.
Aşk odasına gidiyoruz abi. Ee, Salvador'cum selamlar. Salvador.
Efendim. Buyurun.
Kime, kime aşıksın abi?
Kendime ya, yalnızım.
Yalnızsın.
Aynen öyle.
Ama aşk odasındasın.
İşte kendime aşığım.
Kendini seven adamı severim. Vallahi severim. Peki şu Twitch'te yeni gelen bir olay var, biliyor musun bunu? Hani abonelik yeniliyorlar falan bir şey.
Hiçbir fikrim yok ya.
Benim de aynı şekilde. Görüşürüz o zaman. Bir isteğin var mı?
Görüşürüz. Yok, teşekkür ederim, izliyorum.
Kemal ben meleklere gidiyorum, bay bay.
Ee, meleklere hemen meleklere bakalım. Ee, selamlar Belinay ve Mıncırık.
Hoş geldin.
Nasılsınız?
Kız Belinay.
Kokladım. Ah, parfüm.
Ne yaptınız kız burada?
Kokuyor lan.
Fuat, Seni bir alalım
Çık lan buradan.
Ulan yemin ederim yayın odası da ya.
dışarı. Fuat'cığım seni dışarı alalım Fuat'cığım.
Çıkıyorum.
Fuat'cığım seni dışarı alalım.
Seninle sevgilim mi?
Hayır, seni dışarı alalım. Senin ayrı bir ayrı bir tehlike seziyorum sende Fuat. Ayrı böyle- Yo ayrı bir böyle senden gıcık kapıyorum böyle ayrı bir kız konusu olduğumu ben
Ya hayır hayır sevgilim var ya. Vallahi sevgilim var.
Çık lan.
güveniyorum. Güvenemiyorum bu çocuğa ya.
Çık lan. Lan çık lan.
Kapat lan Discord'u.
Aşağı.
Oğlum melekler odasındayız Mafik.
Aşağı.
Lan Kemal bir şey diyeceğim.
Doğru konuş.
Ferit abim V-Girls yapıyor ya, sen de bir şeyler yapsana, çağlak mı onda?
<laughs> Gerizekalı.
Eee?
Şey yapak mı lan?
Oğlum bizim kızlar da bizim kızlar oyun oynamayı biliyor mu Allah aşkına?
Bir müzisyen müzisyen Powerpuff Girls.
Bir şey soracağım.
Zombi gibi.
Bizim kızlar da oyun
Oynamayı biliyor mu?
Tuba Hatun.
Siz oyun oynamayı biliyor musunuz?
Ne oynuyor?
Evet. sekiz senelik oyuncuyum.
Apex- Ee, Yalan,
Kaç senelik?
Oynadım bugün.
yalan yuva yapmış.
sekiz.
Yalan yuva yapmış anlat.
Kızlar Fuat aşağı in.
Ne oynadın?
Fuat.
sekiz ilk senende ne oynuyordun?
Oğlum
Fuat,
Bir dakika, Tuğba, ilk senende ne oynuyordun?
adam seni sevmiyor. Çık şu odadan.
Kapattım.
Fuat'ı
Kulağımı
İlk- İlk oyunum neydi biliyor musun?
Fuat'ı banladım.
King of Fighters, arkasından Mortal Kombat, Max Payne, sonra C S'ye sardım.
Oha lan.
Bu kız oyuncu.
Ya.
Bu kız oyuncu. Bu kız yalan, bu, bu kıza güvenin bak.
yaşındayım.
Ben de oynadım biliyor musunuz o
Sana game-
Var mı?
zaman?
Başka var mı kızlardan? Başka oyun oynayan var mı?
Giydirmece.
Var.
Mortal, Kom Mortal Kombat hakkında emin miyiz?
Ne ne var?
Mortal Kombat diye bir oyun yok çünkü.
Mortal Kombat. Mortal.
Mort okey. Okey tamam.
Anladın? Do you understand?
Var. Başka başka kim var?
Yes.
Ben varım. Ben varım.
Eray dur. Sen değil Eray. Mıncırık sen mi?
Evet.
Mıncırık sen ne oynuyorsun?
Fuat'ın banını açsanıza ya.
Ya banladım, kendin uğraş lan.
Sen ne oynuyorsun Mıncırık?
Harbi lan senin kölen mi var lan?
Ben LoL oynuyorum.
Eray.
P U B G oynuyorum.
Ne?
Ben LoL oynuyorum. P U B G
LOL, P U B G. Baya oynuyorlarmış lan aslında.
Ya bu LoL'de çok karı kız var diyorlar.
Ya sen ne var ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Lan melekler melekler oğlum kendine gel melekler odasındayız ya.
Ya gerçekten biraz ayarınız olsun çocuklar artık ya. Allah Allah.
Oğlum sen bugün sabah yaptıklarını söyleyeyim mi lan ben yengeye?
Bir dakika bir dakika.
He?
Lan ben ne yaptım?
Bir dakika. Bir dakika bir dakika.
Ben söyleyeyim mi sabah yaptıklarını?
Kemal bir dakika ben bir sorunumu çözmem lazım. Kızlar.
Ha.
Evet.
Şimdi siz oyuncusunuz. Şimdi siz oyuncusunuz. Bu sizin arkadaşlarınız hangi oyunda takılıyor daha çok?
Ne yapıyor, ne yapıyor? Ne dedi anlamadım ki.
Oyunda böyle takılıyor.
Ben de anlamadım.
Hani böyle yoğun olarak yoğun olarak nerede takılıyorsunuz yani?
Yani biz kendimiz için söyle istemiyoruz yani.
Ya genel olarak hangi oyunlar çevresinde dönüyor böyle arkadaşlarla
Ne?
Evet.
muhabbetli?
Nerede dönüyor bu arkadaşlık?
C S G O.
C S ya yok mu peki Kemal bir C S'miz?
C S G O'ya indiriyorum, indiriyorum, indiriyorum ya.
Abi ben zaten bak benim C S'de bıçak var biliyor musun?
Bir C S
Peki C S G O'da Faceit tarzı Pro iki üçüncü parti programlarla mı birlikte yoksa normal matchmaking mi yapıyorsunuz?
E.
Normal.
Tamam, normal, normal.
Peki ligler nerelerde geziniyor acaba?
Normal.
Liglerde bir şey yaparsak.
Ligleriniz?
Lig derken rank.
Ee, kızlar bakmayın, ekrana bakmayın sakın.
Rank, rank.
Heh.
Lem.
Lem.
Lem, lem o ne?
Lem.
He.
Yeniyor mu o?
Şey lan kısa sigara
Lem ne?
Lem.
söyledi galiba. Kısa lem var ya.
Lem. He.
Lem var ya,
Kısa lem mi?
Kısa lem sigara.
globalin bir altı. Globalin bir altı C S'de.
Ulan nasıl lem ya?
Globalin bir alt, biz globalden yok, biz daha şey göremedik daha. D M G'den üstünü göremedik.
Aga be. Ben e, aşağı inmek zorundayım. Çok iyi muhabbet.
Tamam bence bunu Instagram'dan tartışalım. Bir dakika.
Anladım.
<laughs>
Ben
Burası kastı, burası kastı, burası kastı gerçekten burası kastı.
Instagram bir dakika. Yok Kemal yayın bölünüyor. Ben senin için söylüyorum.
Hayır hayır. Hayır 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 öyle bir şey yok.
Yayın bölünüyor Kemal. Yayın bölünüyor.
Gerçekten kastı ama, kastı ama burası.
Hayır öyle bir şey yok. Hayır.
Yayın bölünüyor.
Hayır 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 sakın.
Tamam senin için sıkıntı yoksa tamam yani.
Vallahi banlarım. Hepinizi banlarım. Öyle bir şey yok.
Hayır Kemal'cim, sadece yayını baltalamayalım diye diyoruz.
Öyle bir şey.
Aynen, biz-
Yani ne gerek var şimdi böyle bir şey yapmana.
Bak, bak. Gördün mü? Foto ne koydum bak ekrana.
Aynen.
Ne koy?
Ali yok, Ali yok.
Ali yok, Ali bizim evde.
Ee, biz sizi rahat etmeyelim. Rahat şey rahat etmeyelim ne ya? Rahatsız etmeyelim.
Rahatsızlık vermediysek biz daha gelmeyi düşünüyoruz çünkü böyle.
Bir de kendi sordu ya Kemal'in.
Kusura bakmayın gerçekten. Ee, kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar diliyorum. C S
He ben şeyi soracaktım lan. Ee, bu şeyi bilen var mı? Twitch şey olmuş. Yeni bir şeyler gelmiş falan böyle.
Harbiden bu.
Televizyonun sesini kısabilir miyiz acaba?
Ay birinden ses sekiyor. Kapatabilir miyim mikrofonu?
Tek tek konuşsa.
Bu hanım abla değil mi? Koğuşun ablası bu bak.
Kemal, Kemal.
Kardeşim şunu bir kapatsana ya.
<laughs> Öyle bir şey demedim ya.
Ya Kemal,
Tamam kız. Manyaksın ya. Valla delirdik.
ya Jirox, bir şey soracağım.
Sor bakayım.
Sesler çok üst üste
Ha, Kemal ne diyeceğim? Ee, benim birinci yıl oldu da ne zaman çekiliş yapıyor?
Ya Melis sen
Lan Melis sen nereden çıktın geldin de buraya ya?
Memoli nereye yapıyorsun lan sen artık?
Oğlum kızın adı Melis. Me Memoli mi diyor?
Mehmet, Mehmet, Allah aşkına normal sesine dön.
Memo ne lan Memo mu? Lan Memo.
Mehmet, Mehmet, Allah aşkına normal sesine dön artık.
Dön artık.
Melekler rakunlara döndü abi.
Eray?
Efendim.
Eray doktor okur musun artık lütfen?
Abi neden olmayacağını anladım ya. Kız Eray dedi. Eray dedi. Efendim.
Hayır abi.
Benim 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 kız arkadaşım var. Seviyesiz insan seni. Puh lan sana lan.
Her şey lan Jurok
Bir dakika, bir dakika.
Her şeyi Ulan Kemal, bunlar var ya, bunlar- Bunlar, bunlar var ya bak.
Anlamadım ki zaten gözü kapalı mıydı ilk seninle görüştüğünde?
Bunlar
Allah bir dakika tamam durun abi sessizlik. Ben şu anda kızlara birebir kızlara birebir burada şu an sormak istiyorum.
Kızla konuşmayı olmuş ya.
Jurox'un sizce eksikleri ne kızlar? Gerçekten cevaplamak isteyen var mı buna?
Her şey.
Jurox'un ek...
Jirox olması.
Her şey Allah her şeyi dedi biri.
Karakter.
Karakter.
Hayır Jirox olması acaba.
Ya, orası yok ama gerçekten
Abi öylesine attım bu arada. Bu arada öylesine attım ortaya.
Ama bir şey diyeceğim.
Allah.
Kemal'in de karakteri yok. Eray'ın da karakteri yok ya.
Tamam oğlum.
Kemal'i beğenen beğenmiş, Kemal sahiplenmiş.
Hayır bir saniye.
Eray'ı da beğenen beğenmiş.
Kızım ne bağırıyorsun böyle durduk yere böyle ya?
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Aa, bak bak. Saçını, senin saçını başını yolarım.
Kemal abim sahiplenen sahiplenmiş. Canım yengem sahiplenmiş bu bir.
Hmm, çok biliyorsun.
İkincisi karakteri olmasa bile bir duruşu var abimin benim.
Jirox'un eksiği yok, fazlası var.
Abi
Jirox abim. Bir şey söyleyeceğim.
Ne diyor bunlar Jirox?
Jirox abim.
Lan sen nereden girdin buraya ya?
Ne oldu lan?
Lan kim
Bizim rakip değil mi bu giren?
Hazır toplandık yok mu bir ton evimiz? Hazır toplandık.
Jirox abim hayır bak şimdi ben e, abi bana melek permi verdiler. Alın şu permi
Oğlum sen nasıl melek permi aldın ya?
Lan bu oğlum erkekmiş ya.
Oğlum o kız Lan erkek değil o kız kız kız.
Kemal selamünaleyküm.
Allah kahretsin. Hangi Rodi'yi kandırdın?
Ne oluyor buraya ya?
Hangi Rodi'yi kandırdın?
Jirox abi bak bana perm veriyorlar kız permi.
Bir dakika, bir dakika.
Lan Pınar yapma.
Lan hangi Rodi'yi kandırdın sen? Hangi Rodi'yi kandırdın?
Bir dakika, bir dakika. Dur ilk başta bir kız sesi alabilir miyiz?
Abi en son Uğur'u kandırdık işte Uğur'dan aldım ben.
Bir kız sesi alabilir miyiz? Kızılcık.
Ne?
Efendim.
Tamam kız sesi.
Ben de mi kimacıyım?
Bir dakika ya. Bir
Bir dakika sessiz.
Abi tek tek konuşabilir miyiz lütfen?
Sessizlik mi?
Çok fazla.
Aynen.
Tek tek konuşun. Mikrofonları bir kapatabilir
Tamam tek tek konuşun da tek tek konuşun. Durun bir şimdi. Durun bir. Herkes bir dursun. Tamam mı? Kızılcık. Bir ses verir misin?
Efendim. Tamam verdim buyur. Evet.
Bir de az önceki sesi yapabilir misin?
Yaptım abicim, yapmaz mıyım?
Ananı
Hiçbir şeye inancım kalmadı. Hiçbir şeye inancım kalmadı.
Bak abi seviyorum seni. Allah başımızdan eksik etmesin. Yemin ediyorum yine. Oğlum nasıl bir Discord oldu bu ya?
Oğlum kız birden benden erkek oldu ya lan.
Ben kız sesi yapayım mı?
Yap bakayım.
Alo.
Ne haber?
Ya çıkasım gelmedi biliyor musun bir ara.
Aşağısı çok güzel kokmuyor muydu ya?
Evet.
Bu oda yine daşla kokuyor ya Allah kahretsin.
Bak Fuat aşağıda kaldı. Lan Fuat niye aşağıdasın? Niye